Bugün Car Parking videosuyla yeniden bir güne hoş geldik. Evet arkadaşlar, şu anda bu arabamıza şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Supra'mıza bir modifiye çekeceğiz. Arabanın rengi iyi kalsın. Burada kırmızı yapalım arkadaşlar. Kırmızı şöyle. Jantları da kırmızı. Pencereyi de kırmızı.
Kırk olsun esen.
Ondan sonra arkadaşlar far rengini de kırmızı.
Kırk olsun esen.
Dumanı da kırmızı.
Emir bak ne yapıyor?
Her şey kırmızı arkadaşlar.
Emir. Emir.
Farklı yerler de kırmızı.
Emir.
Aynasal da
Oo,
Emir.
oo, kırmızı yapalım aynasal.
ne yapıyor? Oo.
Yansımayı kırmızı.
Lan oğlum. İlker.
Yansıma beyaza kalsın.
İlker. İlker. Ne yapıyorsun oğlum?
Usta. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkalım. Ayarlamalara geliyoruz. Arkadaşlar şimdi buradan şuradan şunları takıyoruz. Şunu da alıyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli bir şeyler. Yeni egzoz sport lastiği alıyoruz arkadaşlar. Ben yarışçıyım. Arkadaşlar yani adım belli edeceğim. Egzoz lastiği de alalım. Dur, dur. Ara soğutucu da aldık. Şimdi evet arkadaşlar, şu anda süspansiyonu yapıyoruz. Şöyle yaptık, kaydedelim. Bunlar her gün uyumuyorlar. İlk neler önce gibi. Evet arkadaşlar, arabamız mükemmel oldu.
Kanka bence olmadı ya.
Şimdi sus kardeş, sen oyunu biliyor musun?
Gidiyor. Eskiden oynardım.
Şu anda arkadaşlar
Türk iş.
e, şu anda arkadaşlar oyuna giriyoruz. Arkadaşlar bu arabaya bakmamız lazım. Atışı iyi mi? Gelin bir ona bakalım. Elime ne değil lan benim? Suymuş. Suymuş arkadaşlar. Muhammed götünü açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Car Parking'e giriyoruz. Size şöyle göstereceğim.
Oy, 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 oy. Arkadaşlar görüyorsunuz Supra'yı.
Onlar her gün uyumuyorlar.
Çok iyi Supra.
İlk neler önce gibi yapın. Çakallar arkadaşlar ön lastik gitti. Emir arabayı bastık ya.
He.
Bak araba her zaman bir yere vuruyor.
İçeriden bir de şey oluyor ha. Lastik çevriliyor ya içeriden. İçinden geçiyor şeyin, demirin. Az bir yakınlaştır.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten sen kayıtta mısın şu an?
Evet, kayıttayım diyorum oğlum ya. Evet arkadaşlar, şu anda çıkmaya çalışıyoruz. Al gıdın gıdın.
Evet arkadaşlar, şu anda burada böyle sandıklar oluyor. Hani para veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani benden oynayacak varsa gelsin. Araba falan satıyorum. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar arabayı tamir ettik. Bir hızına test edeceğiz.
Boş bir alan yok mu kanka?
Burada var.
Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Arkadaşlar iki dakika arabanın içinde giriyoruz.
Arkadaşlar bu burası, bu araba satılmıyor.
Bunlar herkes uyumuyor. Evet.
Çok iyi araba.
Gitmiyor. Önce gidip bakın. Çakallar çakallar konuşuyor.
Ana bu İngiltere arabası.
Onun gibi.
Arabası lan bu. Baksana ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi egzoz atıyor. Hani satılıktır.
Bazı koltuğundan çıkmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar arabanın altı çirkiyor birazcık. Onu size ayarlarsınız. Satılık işte.
Süspansiyonu değiştirirsiniz.
Hmm, önce gidip bırakın. Çakallar çakallar.
Arabanın içi son model. Bu fırsatı bir daha kaçıra, kaçırmayın işte.
Oğlum biz döndüğümüz yere hani yerden mi geldik yani? Allah Allah.
Bilmiyorum.
Nerede buradan geçmedik mi?
Emir döndüğümüz yere geriden geri geliyoruz. Bir dakika.
Vallahi oğlum ya. Bu ne oğlum?
Tamam.
Yarış yeri mi burası? Oğlum sen sanki buradan da geçti.
Emir geri dönüyor işte.
Muhammed sen hiçbir şey söylemiyorsun vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hiç onu demedik ha.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi burada gazlıyoruz. Ha, araba kaldı.
Kanka bir şey yapsana. Neydi onun adı? Aa, ne diyor?
Onlar her gün uyumuyorlar. Neler önce gibi bakın.
Arı gaz versene kanka.
Evet, dur. Evet arkadaşlar oyun dondu. Bunlar her gün uyumuyor. Abi ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar FIFA, arkadaşlar FIFA videoları için beğenmeyi unutmayın. Muhammed'im.
Evet arkadaşlar bakın full gazını görüyorsunuz aşağıda. Şurada. Bunlar her gün uyumuyorlar.
Kanka İlker.
Neler önce arkadaşlar bir şeyler oldu işte.
İlker FIFA videosu gelsin mi bu beğeniye?
Evet arkadaşlar ne kadar beğeni atarsanız o kadar video çekeceğiz.
Ve bir de FIFA videosu da hediye. FIFA'da video çekme var mı?
Bunlar her gün uyumuyorlar. Abi ne yapıyorsun ya? Önüme nereye çıkıyorsun Mahmut abi?
Abo, nasıl kırılmışsın İlker sen buraları.
Evet arkadaşlar buraya bir an gelsin buraya. Dağ yoluna girdik. Arkadaşlar araba çekmiyor. Arkadaşlar.
Annem aldı. Annem aldı. Yemin ederim annem aldı. Annem aldı. Al gibi al. İki, bir, bir,
İlker.
Ver.
Ne yapıyor?
Sonra hadi bir.
Nereye? Ne oldu oğlum?
Sana demir. Bilmiyor mu? Ben de onu.
Bana niye söylüyorsun peki?
Biliyorum değil.
Hadi İlker gir.
Bir dakika.
Ha?